Sevgili kardeşlerim, şu olumlamayı her gün yapalım. Kaynak yaratanımın her harika enerjisi her zerremde aktiftir. Olumlama bu. Kaynak yaratanımın her harika enerjisi her zerremde aktiftir. Bu olumlamaya, bu niyete her gün devam edip bu niyetin anlamını, yani esas manasını en derin şekilde kavramaya çalışarak bu niyetin anlamını yaşam tarzımız haline getirdiğimizde gerçekten çok büyük pozitif değişimler yaşayacağız ve mutluluğumuz artacak.